Ha. Şişem. Geliyor mu? Ha, merhaba arkadaşlar, ben Emre Bey. Bugün sizlerle okey oynayacağız. Evet, mama video çekeceğim. Kafama göre atacağım işte. Nasıl atabilirim? Böyle buraya mı kayalım? What? Oh. Kafama göre oynuyorum ya. Okey hakkında hiçbir fikrim yok. Bu Joker miydi? Çakma Joker miydi? Hmm. Crazy Game var. Pro güzel. Evet. Burada. Bu ne ya? Hiç anlamadığım şeyler. Hmm, webcam koymadım çünkü e, okeyde olduğumuz için görünmez ya. Bunların hepsi benim arkadaşlarım aslında. <laughs> Gerçek hayatta bir de YouTube. Kanalımın linkini verebilirim. Abone olmak isterseniz. Gerçi şu Crazy Game'le Pro artık video koymuyor. Ondan tek kuzenlerle kuzenlerle kuzenler Gaming T R S'le ben koyuyorum. Yani otuz dört sayı kalmış. Normalde sayı falan da veriyor. Niye vermedi? Hiç anlamadım. Mikrofonla konuş çekiyorum bu arada. Diz diyelim. Oo, böyle diziliyor. Ay ben onu atmayacaktım. beş geldi. iki, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, beş. Şarkı yaptım. Aa, geldim ki. Neyse dizelim yine. Ha, böyle mi? yedi atalım.
Kafama göre dizeceğim arkadaşlar. Okey hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç oynamadım. Ben taslı oyunlarda tablo, dama, satranç öyle oyunlar oynadım. He. Bu oyundan da oynadım da çok oynamadım yani. Kafama göre işte taşları diziyorum. Atıyorum falan. What? What? Arkadaşlar kulaklığımda sorun yok, bilgisayarda sorun yok. Ama Bandicam'la kulaklık pek rahat değil ikisi. Pek, pek dost, dost değiller. Bir söyleyemedim. Gidelim. Dur. Taş alalım buradan. Bunu da buraya koyalım. Maviyi atalım. Mavi altıyı. Hmm. Oo. Aa dur almadım. Oo, O M G. on üç, son on üç taş kalmış. Biz de bu kırmızıyı atalım. E, on taş kalmış. Çift, çift. Bu ne? Neyse boşver. Evet. Şunu şuraya koyalım. Hmm, tamam. dokuz atacağım sonra on üç atacağım. Oo, Crazy Game. Wow, Crazy Game kazandı şimdi. Ben bir şey anlamadım ki. Oyun tekrar başladı. Bu turu Crazy Game kazanmış. Bir maç daha yapalım. Sonra videoyu kapatırız. Zaten crackleyemedim. on üç atalım. Oo, kuzenler Gaming T V mi kazandı şimdi? Yok. Miyav. Orospu çocuğu. Artık küfür de demiyorum. Dilim çok şey. Hasta da değilim, şey de değilim. Dilim beni öldürüyor. Sesim çıkmadığı için zaten mikrofon takıyorum. Biliyorsunuz.
Çabuk çabuk bitsin bu oyun. Bitsin bu oyun. Oo, czrayzgame yapmış. Oo, teşekkürler. Ee, en berbat tekrar bastı galiba. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmek tuşuna basın ve kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.